Türkiye'de zaten iki tane mobilya kalbi vardır, yani şehri vardır. Bunlardan birincisi Ankara sitelerdir. E, Tabii şu anda İnegöl e, bu işte ciddi bir e, pay, pazarda pay aldı. Yani pazarda ciddi bir pay aldı. Şu anda İnegöl'de e, belki şeyi Ankara'yı geçmiştir siteleri. E, Diyarbakır'da gelen ürünlerin çoğu o tarafta, kısmen şeyden de geliyor, yani Kayseri'den falan da geliyor. Ama en büyük şey e, İnegöl ve Ankara'dır.
Evet. Peki Diyarbakır'da üretilen mobilyalar var mı?
Mobilya hazır. Diyarbakır'da üretilen e, birkaç tane fabrikamız var yani O S B'de. E, bunların e, şeydir, onlar da ciddi bir şey yapıyor, ihracat falan da yapıyorlar. Şu anda bizim hazır mobilya dediğimiz, onun dışında zaten sipariş üzerine bölgede, yani e, bizim komşu ülkelerden şu anda işte şeye e, Irak'a e, bir ihracatımız var.
Evet.
Bir de yani Suriye'nin yapılaşma, Suriye yapılaşmaya geçtiği zaman Suriye'de ciddi bir ihracatımız olacak.
Suriye olacak.
Mobilya sektöründe, kendi sektörümüzde.
Peki Türkiye şehirleri arasında nereye gönderiyor Diyarbakır?
Yani Ankara, İstanbul'a falan e, bizim e, hazır mobilyadan ziyade, ha bu dediğim hazır mobilyacılar e, bölgede hakim, yani pazar diyebilirim ki bizim buradaki mobilyacıların elinde. Yani en azından bir yüzde, e, yüzdeye vurmayayım da, yani ciddi bir pazar payı var bizim bu dediğim hazır mobilyacılar. Ee, onun dışında e, işte bizim e, komşu ülkelerde İran'a kısmen bir ihracat küçük çaplı da olsa vardır. E, Libya'ya vardır buradan.
Evet.
E, şeyde zaten e, Irak Kürdistan bölgesine vardır. Ciddi bir e, şeyimiz var, ihracatımız var.
İhracat.
Yani oradaki inşaat sektöründe bizim e, buradan giden mobilya çok.
Evet.
E, şimdi işte dediğim gibi Suriye'de eğer e, Rojava'da bir yapılaşmaya geçerse, özellikle bizim burada, yani buradaki Diyarbakır'daki mobilya e, üretim fabrikaları ciddi bir pazar elde ederler.